Maalesef ayakkabıların genellikle herhangi bir kullanım kılavuzları bulunmamaktadır. Bu nedenle pek çok insan ayakkabılarını kullanırken hayatları boyunca bazı sıkıntılar çekerler. Bugüne kadar ayakkabı kullanımı konusunda hep deneme yanılma yöntemiyle hayatlarınıza devam ettiniz. Bu videodan sonra hayatınızdan bir sıkıntı eksilmiş olacak. Ayakkabı kullanmanın ilk adımı ayakkabıyı doğru bir şekilde giyebilmektir. Ayakkabılar sağ ve sol olmak üzere iki tekten oluşurlar. Ayakkabılar çoraplar gibi giyildikleri ayağın şeklini almazlar. Onların belli bir kalıpları, belli bir duruşları vardır. Bu nedenle hangi ayağınıza hangi tekini giydiğinize dikkat etmelisiniz. Eğer sağ tekini sol ayağınıza giyerseniz sol tekini de sağ ayağınıza giymek zorunda kalırsınız. Yani bir hata başka bir hatayı doğurur. Ayakkabıları yanlış ayağınıza giymek oldukça acı verici olabileceği gibi size cin ya da deli gözüyle bakılmasına da sebebiyet verebilir. Üstün gözlem yeteneklerinizi ve sağlam içgüdülerinizi kullanarak ayakkabıları doğru yerleştirdikten sonra parmak uçlarınızdan başlayarak ayağınızı yavaşça ayakkabıya sokabilirsiniz. Eğer topuğunuzdan başlayacak şekilde ayağınızı sokmaya çalışırsanız %98.89 ihtimalle ayakkabıyı giyemeyeceksinizdir. Topuk kısmına kadar ayağınızı sokmak kolaydır. Topuk kısmına geldiğinizde ayağınızı ayakkabının içine tamamen oturtmak için bir kerata kullanabilirsiniz. Burada incelik isteyen nokta keratayı ayakkabının içine mümkün olduğunca az indirmektir. Eğer kerata ayakkabının tabanına tamamen değerse ayağınız ile ayakkabı arasında sıkışabilir. Kerata bulamayanlar aynı işlemi işaret parmaklarını kullanarak da yapabilirler. Ancak bu çok üst düzey bir tekniktir ve parmağınızda incinmelere yol açabilir. Bu yüzden önermiyoruz. Ayakkabıyı ayağınıza geçirdikten sonra bağcıklarını doğru bir şekilde bağlamanız gerekmektedir. Bağcık bağlamayı da bilmiyorsanız bilen birinden yardım alabilirsiniz. Ya da en iyisi bağcıkları ayakkabının içine tıkıştırabilirsiniz. Bağcıkları sıkarken biraz gevşek bırakmak, bağcıkları açmadan da ayakkabılarınızı çıkarabilmenizi ve tekrar giyebilmenizi sağlar. Bu sayede zamandan ve enerjiden tasarruf etmiş olursunuz. Ayakkabınızı çıkarırken bir ayağınızla diğer ayağınızı topuktan destekleyerek iki ayağınızı da ayakkabının içinde serbest bir hale getirmek en ideal ayakkabı çıkarma yöntemidir. Dizi kırarak ayağı havaya kaldırmak ve el yardımıyla ayakkabıyı çıkarmak da oldukça kullanılan bir yöntem olsa da dengenizi kaybederek seksek sekmenize ve ayarsız güç uygulamanız durumunda ayakkabının birden fırlamasına neden olabilir. Bu yüzden bu yöntemi de önermiyoruz.